Ya Enes Doğan evet ya yeni sezonun gümbür gümbür baş altından gelen bir e, baş pehlivanı. Ee, ya evet Ali Gürbüzler var, Yeşiller var, Orhan Okullular var ama Yusufcan Zeybek ve Enes Doğan artık hani nasıl bir Ali Gürbüz, Orhan Okullu veya Yeşil e, Ali Gürbüz ikilemi varsa, ba- e, rekabeti varsa bundan sonra öyle bir rekabet olacak. Enes Doğan zaten e, Orhan Okullu'nun ekibinde olan bir baş pehlivan ve e, Orhan Okullu'yu da ben geçeceğinden eminim. Bugün de ya en son Kurtdere'de zaten e, şampiyon oldu Enes. Buraları da seviyor. Alacaktır diye umuyoruz. Yani bir Yusufcan Enes Doğan finali inşallah.
Şimdi burada şöyle bir durdum. Bugüne kadar yaptığım, şimdiye kadar yaptığım röportajlarda hiç böyle bir yorumcu bulamamıştım.
Teşekkür ederim.
Güzel bir yorumcu ve bir bayan.
Teşekkür ederim.
Bu ilgi nereden geliyor?
Ya şöyle az önce konuştuğunuz kişi benim dedem. Ve e, Aksu'dan yeşil sevdalısıydı. Biraz ondan, biraz kendi şeyimden dolayı yeşille başlayıp daha sonrasında devam eden bir e, sevda bu. Hani sevda, tutku ve nasıl söyleyeyim, bir şey seviyorsanız onu e, araştırırsınız, öğrenirsiniz, izlersiniz veyahut da hani desteklemeye gelirsiniz elinizden ne geliyorsa. Öyle bir sevda.
Vallahi sıkı taraftar sevgili izleyiciler. Tebrik ediyorum.
Buradan da, buradan da şunu söyleyelim. Yine Enes Doğan'ın ekibinden şu an baş altında Salih Şentürk var. Ona da selam olsun. Ona da Allah derman versin.
Selam olsun. Bütün pehlivanlarımıza güç kuvvet.
Allah hepsine derman versin. Güzel e, puanlama olmadan e, güzel bir e, güreş müsabakası izleyelim inşallah. Öyle söyleyeyim.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Rica ederim.